14. Ünitedeki alıştırmalara devam ediyoruz. Sayfa 122'ye geldik. 7. alıştırma. Bu çok basit bir alıştırma aslında. O yüzden çok hızlı geçmek istiyorum. Yine de atlamak istemedim. İhzif edate şartı minel cümelil atiyeti ve gayyir ma yelzemu kema fil misali. Şimdi bu sefer diyor ki ihzif, yani şart edatını ne yapacağız? Bu sefer silerek hareket edeceğiz. Dolayısıyla gereken değişikliği yapmamız gerekiyor tabii ki bu durumda. Nasıl? Şöyle tekrar sileyim görelim. Meta emrad, ne zaman hastalanırsam tesher ummi bicanibi. Annem benim yanımda sabahlar. Bakınız emrad burada fi'lü şart olarak gelmiş. Şöyle yapalım. Fi'lü şart, tesher ise cevabı şart. Meta'yı hasfettik, düşürdük. Onun yerine hine gelmiş arkadaşlar. Anlam olarak tamamen aynı anlam. Dolayısıyla arkadaşlar burada biz bütün şart edatlarını iptal edip yerine hine'yi getirebiliriz. Bu durumda eski haline getirdiğim için burada meczum olmasının sebebi edattı, şart edatıydı. Onu hasfettiğimize göre eski merfu muzari formatına çevirip hine emradu, yine hastalandığım zaman annem benim yanımda sabahlıyor demek için tesheru şekline gelmiş. Dolayısıyla bu çok zorlayıcı bir alıştırma değil ama cümlenin anlamlarına hızlıca bir bakalım. İzâ câe validî mines-seferi işterâ li hediye demiş. Babam seferden döndüğü vakit, döndüğünde bana ne alır? Yani hediye satın alır ya da anlamında. Burada izayı attığımız zaman arkadaşlar cümlede hiçbir değişiklik olmayacak. Hine şeklinde alabilirsiniz. Yani bir değişim yok. Yine in yahfazil veledul Kur'an, çocuk diyor Kur'an ezberlerse yutevvec validahu yevmel kıyameti, kıyamet gününde ana babasına ne olur? Taç giydirilir anlamında. Yutevvec, taç giydirilme anlamı var. Yutevvec. Şimdi Kur'an ezberlerse dedik. Yehfazi burada fi'lü şart idi. Yutevvec ise cevabı şarttı. İni attığımıza göre hine dersek yine ne olacak? Biz buraya normal merfu alacağız. Yehfazu, yutevvecu şeklinde alacağız. Men yurzak, evet meçhul gelmiş. Men yurzaki şehadete, tabii ki fiil şartımız meczum yani burada. Okunuştan dolayı kesralı okudum. Men yurzaki şehadete, yani şehadetle nasiplenen kişi ne olur? Yeşfe' livalideyhi, şefaat eder, anne babasına şefaat eder anlamında. Bakınız yine cezmetmişti. Attık meni hasfettik. Men yurzaku eşşehadete yeşfe'u livalideyhi. Eyne tehruc?
Te'huz me'akel ma, yani ne zaman çıkarsan yanına su al demiş. Tehruc, te'huz. Bakın iki fiili muzari cezmetmiş buradaki edatı attık. Hine tehrucu te'huzu me'akel ma şeklinde. Aslında te'huzu demek yerine emire de çevirebiliriz yani. Mesela huz me'akel ma, böyle daha iyi oldu sanki. Suyu yanına al götür anlamında. Lev sa'adetni qalilen afwan lev sa'adetni qalilen, bana biraz yardım etseydin anlamında. Yardım etseydin afwan. Lev sa'adetni qalilen leentehil amelu bi sür'atin. Yani buradaki le zaittir arkadaşlar. Leentehi el amelu bi sür'atin, yani işi hızlıca bitirirdim. Bana yardım etseydin işi hızlıca bitirirdim. Lev kısmını atalım. Sa'adetni qalilen. Burada anlam bozukluğu oluyor. O yüzden biraz düşündüm ama nasıl alabiliriz acaba? Sa'adetni diye demek yerine emir alabiliriz. Sa'idni şeklinde. Sa'idini qalilen likey entehil amele bi sür'atin şeklinde cümle ya değişecek. Çünkü hine sa'adetni qalilen, tamam öyle devam. Hine sa'adetni qalilen, bana az yardım ettiğin zaman, evet oluyormuş, özür dilerim. Hine sa'adetni qalilen le entehil amelu bi sür'atin. Evet gayet de oluyormuş. Ben anlık tereddüt ettim. Mehma tuhavilu, yani ne zaman gayret ederseniz, bakın nun düştü burada. Teksibu tecribeten, yani tecrübe kazanırsınız. Bakın iki fiili muzari meczum etti. Nunları düşmüştü burada. Biz mehmayı attık. Hine tuhavilune teksibune şeklinde gelecek. Yani nunları geri getirmiş olacağız. Devam edelim. Şöyle, evet. Güzel bir alıştırmamız var burada seçeneklerle. Et-tedribu sâmini ihter edâte şartil münasibeti. Şimdi doğru edat şartını bir bulalım bakalım. Tetbuhi min ta'amin ne'kulhu. Şimdi tetbuhi min ta'amin dediğine göre, yani yemek diyor. Ne'kulhu, onu yeriz diyecek. Şimdi izayı alamayız. Çünkü iza gayru cazime idi. Burada tetbuhi gelmiş. Nun düşmüş. Ne'kul burada cezm gelmiş. Dolayısıyla cezmeden bir edat arıyoruz. İza ve lev bu durumda olamaz. Eliyoruz.
Peki men alabilir miyiz? Bakalım. Men tetbuhi de diyemem. Çünkü burada bir muhatap kişi belli zaten. Dolayısıyla olmuyor. Diyeceğiz ki ma tetbuhi min ta'amin, yani yemekten ne pişirirsen ne yaparız? Ne kulhu, biz onu yeriz anlamında gayet de oturdu. Sekatte merraten fecerrib merraten uhra. Düştüğünde diyecek muhtemelen. Merraten fecerrib merraten uhra. Bir kez daha dene demiş. Bu durumda bakalım mazinin önüne geldiği için ma sekatte merraten fecerrib merraten uhra olmaz. Çok anlamsız bir cümle oluyor zaten. Men sekatte hiç diyemem. Burada yine muhatabım belli. İza burada en uygunu gibi görünüyor. Bir bakalım eynema nerede düşersen de anlam olarak da uymuyor. Zaten burada mazi gelmiş. Diğer kipimiz de emir gelmiş. Burada da hani şüphelenebilirdik ama İza sekatte merraten bir kez düşersen ya da düştüğünde, düştüğün zaman ne yap? Fecerrib. Buradaki meczum olmasının sebebi aslında emir olması. Dikkat edelim. Fecerrib merraten uhra. Bir kez daha dene. Bu fecerrib kısmını da aslında diğer ünitemizde göreceğiz ne anlama geldiğini. Bu cümleye şöyle bir yıldız koyun. Yani diğer üniteye hani baktıktan sonra 15. ünitede bir konu daha işleyeceğiz. Bu fecerrib gelmesindeki maksat, burada bir f gelmesinin sebebi var. Onu ileride açıklayacağız. Tuamilin nase yuamiluke şeklinde almış. Burada yine lev alamayız arkadaşlar. Neden? İlk etapta onu eleyebildik. Çünkü tuamil yine cezmetmiş. Yuamilu burada nun hasfedilmiş. Bakalım yine men şeklinde de alamıyoruz. Tuamil burada muhatap yine belli çünkü. İn tuamilun nase insanlara davranırsan demiş ama nasıl davranırsan, yani oradan bahsetmemiş. Biz burada en iyi keyfe ma olarak anlam bakımından da çok daha uygun. Keyfe ma tuamilin nase insanlara nasıl davranırsan anlamı var. Çünkü insanlara nasıl muamele edersen yuamiluke onlar da sana öyle muamele eder. Buradaki vav ennasu'ya gidiyor. Dolayısıyla dikkat ediniz ona da. Bakın burada da bir k zamiri den ben anlıyorum ente diye muhatap oluşunu. O yüzden men kısmını eledim. Devam edelim. Teğdab kesiran, tehsur kesiran şeklinde. Yani çok kızıyorsun, çok üzülüyorsun der gibi. Bakalım ne gelecek?
İn teğdab kesiran, çok kızarsan çok hüsrana uğrarsın ya da çok üzülürsün. Gayet de uygun gözüküyor. Bakalım diğerine, nasıl kızarsan olmaz. Her ne kızarsan olmaz. Zaten çok kızarsan demiş. İza zaten gayru cazime edatıydı. Cezmetmiyordu. Dolayısıyla indir cevap. Tücadil dune hüccetin tehruc anis savabi. Bakalım. Lev yine olmuyor. Çünkü cezm gelmiş burada fiili muzariler. Eyne de bakalım. Mana verelim yine de demeyelim. Her ne mücadele edersen doğruluktan çıkarsın olmaz. Yani anlam bakımından da olmaz. Eyne tucadil dune hüccetin de olmaz arkadaşlar. İn tucadil gayet uygun. İn tucadil dune hüccetin, yani dune hüccetin delil olmaksızın, kaynaksız, mesnetsiz yani delilsiz mücadele edersen, tartışırsan, cedel edersen ne olur? Tehruc ani savab, yani doğruluktan, doğrudan çıkarsın anlamında gayet de güzel olmuş. Dolayısıyla buradaki fi'lu şartları ve cevabı şartları görüyorsunuzdur yani. Devam edelim. Ya'iş kesiran yeral acaibe demiş. Burada da gayip olduğu için bakalım. Men ya'iş kesiran yeral acaibe. Kim çok yaşarsa görür neyi? Harikaları görür. Yani dünya harikaları olabilir mesela. Harikaları görür. Dolayısıyla men gayet uygun gözüküyor. Bu arada yera fiili arkadaşlar burada yine meczumdur ama illet harfi düşmüştür. Ona da dikkat edin. Ma ya'iş diyemem. Bakın gayri akil için. Zaten çok yaşayan diyeceğiz. Her kim çok yaşarsa. Lev şeklinde de alamam. Çünkü fiili muzariler burada illet harfleri düşmüş, meczumdur. Eyyü ya'iş, hangi yaşarsa diye zaten anlam bakımından bozuk olmuyor. Kim çok yaşarsa harikaları görür anlamında. Devam edelim. Ay özür dilerim. <laughs> Bazen kitabı kullanmakta zorlanıyoruz. Evet. Şöyle. Et-tedribu tasi'u. Bakalım bu sefer bizden ne istiyormuş? Bu alıştırmaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam yıldızlı bir alıştırma. Yani tek başınıza tekrar etmenizi isterim. Yanlış hatırlamıyorsam bu olması lazım. Bakalım. Sahhihil hata. Bakınız. Fil cümlel atiyeti kemâ fil misal. Bu sefer hatalı vermiş cümleyi. Dolayısıyla tasih etmemiz lazım. Bakalım nasıl olacak. Keyfe mâ tu'amilun nâse yu'amiluke. Ne güzel cümle. Az önce gelmişti bu cümle. Dikkat ettiniz mi? İnsanlara nasıl muamele edersen Onlar da sana öyle muamele eder. Bu cümle iki kez geliyorsa vardır bir hikmeti diyelim. <laughs> Burada dikkat edin. Çok güzel bir cümle. Fosforlayabilirsiniz yani yıldızlı cümle diyelim. Keyfe mâ tu'amilun nâse yu'amiluke. Şimdi burada bir sıkıntı olduğunu görebilmeniz lazım. Ama ilk etapta hani bazılarınız göremeyebilir. Yani biraz beyin yakan bir alıştırma olabilir ama çok da güzel bir alıştırma. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Diyor ki, Türkçe tercüme edeyim yanlışın tercümesini. Siz insanlara nasıl muamele ederseniz sen de öyle muamele görürsün. Bakın bir mantıksızlık var. Şimdi keyfe tuamilu derse burada o zaman yuamilukum gelmesi lazımdı. Ya da k geldiği için buraya keyfe tuamil gelmesi lazımdı. Öyle de almışlar zaten. Sen insanlara nasıl davranırsan sen muhatap yuamiluke sana öyle muamele ederler. Diğer dediğim alternatif de mümkün ama keyfe tuamilun nase yuamilukum şeklinde de olabilir. Dolayısıyla buna dikkat ediniz. Meta tes'avne ila rizqa teciduhu şeklinde. Bakalım. Meta tes'avne ila rizqa, yani ne zaman rızık için rızka doğru gayret ederseniz onu bulursunuz diyecek. Bakın meta tes'avne şeklinde almış. Yani entunne tes'avne anlamında. Niye teciduhu diye çoğul müzekker almış? Burası yanlış. Tecidne hu şeklinde olacak. Tecidnehu gayet de o zaman uyum olmuş oldu. Men yef'al hayran yecid cezaehu. Kim hayır yaparsa karşılığını bulur, görür. Bu cümlenin benzeri çok gelmişti. Burada hiçbir sıkıntı yok aslında. Yanlışlık yok. Neden cümleye koymuşlar bilmiyorum. Fi'lu şart gelmiş, cezmetmiş. Yecid bulur, cevabı şart gayet de doğru. İn yed'u vallâhe yestecib lekum. Evet, yanlış gördünüz mü? Güzel. İn yed'u vallâhe ikil burada gelmiş bakın. Yani şayet ikisi Allah'a dua ederlerse yestecib Allah icab, yani Allah cevap verir. Ne? Lekum olmaz ki. Burada değil mi? Değil mi? İkili yapmamız lazım. Dolayısıyla dikkat ediniz. Yani yestecib lekum olmaz. Lekume şeklinde buradaki zamiri değiştirmeniz lazım. Allah o ikisine cevap verir anlamında.
Devam edelim. مَا تَفْعَلُونَ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللّٰهُ. Bu cümleler de çok sık geldi. Fark ettiniz mi? Yani her ne hayır yaparsanız Allah da onu bilir. مَا تَفْعَلُوا gelmesi lazımdı. Burada nunun düşmesi lazımdı. مَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللّٰهُ şeklinde olması lazımdı. Demek ki şu cümleleri kurabiliriz. Şöyle bir talep gelmişti. Hocam sınavlarda aşağıdakilerden hangisi yanlış cümledir gibi bir soru tipini kaldırın lütfen diye. Ama bence gayet de güzel bir soru tipi olmuş bu alıştırma, değil mi? Aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır desek bu cümlelerin yanlış olduğunu bilirsiniz artık. Görmeniz lazım. Meta yectehidûne şebâbu yetekaddemil vatan. Bakın yine bir sıkıntı var, görebiliyor musunuz? Önce tercüme edelim. Meta yectehidûne şebâbu, yani gençler ne zaman çalışırlarsa diyecek ki vatan o zaman kalkınır. Meta dediğine göre şart edatı geldi. Çalışırlarsa dedim, cezmetmesi lazımdı. Dolayısıyla hasbun nun, yani nunun düşmesi lazımdı. Yetekaddemil vatan, orada sıkıntı yok. Kalkınır anlamında. Vatan gelişir, kalkınır. Gayet de meczum gelmiş. Orası doğru. Mehma te'işu tesma' bima lem tesma'. Yani her ne yaparsan ya da mehma te'iş, burada evet yanlış gelmiş. Bakın yine te'iş olacak o. Oradaki sükun gelmesi lazım. Hatta y de düşüyor. Mehma te'iş tesma' cevabı şart. Bima lem tesma'. Yani her ne yaşarsan diyelim, ne yaşarsan duyarsın, <laughs> işitirsin. Bima lem tesma'. Yani işitmediğini işitirsin anlamında böyle tuhaf anlamında bir cümle olmuş ama yani duymadığın şeyi duyarsın anlamında. Buradaki sıkıntı fiilü şartımıza merfu getirmiş, yanlış olmuş. Şöyle bir i'raplarımıza da bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar i'rab-ı şartı kısmına geldik. Evet. El misalu meta uşahidil ustaze eş'ur bis saadeti. Şimdi şöyle yapalım. Meta geldi. Bu bizim için yeni. Edatu şartin cazimetun. Şimdi bu kısım önemli. Çünkü bazen lev ve iza geldiğinde gayru cazime diyeceğiz. Dolayısıyla ona dikkat edelim. Bu bizim için yeni i'raptı. Uşahidi fiili mudari' meczum ve alametu cezmihi sukun. Bakın burası da çok önemli. Yazılışta kesra gelebilir. O okunuştan dolayı öyleydi.
Dolayısıyla meczumun alameti burada yine sükundur. Sakın ola aldanmayın. Öğretmeni ne zaman izlersem mutluluk hissediyorum. Tercümesini yapmayı unuttuk. Dolayısıyla fi'lü mudari meczumun ve alametu cezmihi sukun. Kesra yazsa da sukun. Ve huve fi'lu şartı. Ve nedir? Şart fiili. Bu benim şart bildiren fiil. Öğretmeni izlersem, izlediğim zaman ne? Vel fa'ilu müstetir takdiruhu ene. Buradaki ben yani faili gizli müstetir ene. El ustaze biliyoruz. Mef'ulun bih mansub alametu nasbihil fethatu zahira. Mef'ulun bihtir yani. Eş'ur. Bakın cevap geliyor. Fi'lun mudari'un meczumun ve alametu cezmihi sukun ve huve cevabu şarti. Burası eş'ur. Ne oluyor öğretmeni gördüğüm zaman? Mutluluk hissediyorum. Cevap veriyor. Bakın cevabı şart. Vel fa'ilu müstetir takdiruhu ene. Yine faili gizli müstetir ene. Ben hissediyorum değil mi? Eş'ur. Dolayısıyla cevabı şart. Bis saadeti de harfu cerrin es-saadeti ismun mecrurun ve alametu cerrihil kesratu zahire. Burayı da biliyoruz zaten. Men yuhafiz ala sihhatihi ya'iş tavilen. Kim sıhhatini korursa ya'iş tavilen uzun yaşar. Bakın dikkat ettiniz mi? Az önceki fiil de gelmişti. Ya'iş burada illet harfi düştü. Ya'iş değil, ya'iş. Meczum hali budur. Dolayısıyla sarftaki çekimleri de dikkat ediniz. Aksam-ı sebayı gördüyseniz. Men yuhafiz. Kim sağlığını korursa. Fi'lu şart geldi şimdi. Men edatu şartin cazime. Cezmeden şart edatı. Yuhafiz fi'lu mudari meczum ve alametu cezmihi sukun. Yine yukarıdaki gibi. Ala harfu cer. Sıhhatihi. Burada sıhhati ismun mecrur cer alameti kesra. Buradaki h zamiri bizim için önemli. İsme bitişen zamir daima mudafun ileyh konumundadır. Dolayısıyla muzafun ileyh gelmiş. Ama biz diyeceğiz ki damirun muttasilun mebniun fi mahalli cerrin mudafun ileyh, yani mahallen mecrurdur. Burada ya'iş cevabı şart olacak. Fi'lun mudari'un meczumun ve alametu cezmihi sukun yine. Tavilen ise mef'ul mansup nasb alameti fetha. İzâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh. Güzel bir ayet geldi. Yani Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin anlamında. İzâ'ya aman dikkat. Edatu şartin yine şart edatı ama ne diyeceğiz? Gayru cazimetin diyeceğiz bu sefer arkadaşlar. Dikkat. Çünkü cezmetmeyendi. Kuri'e fi'lu madi bu sefer. Mazi fiil. Mebnin alel fetha. Fetha üzerine mebni değil mi? Ne okunduğu zaman el Kur'an'ı burada naibu fail. Naibu faili hatırlıyorsunuz değil mi? Meçhul fiil geldi çünkü. Kur'an okunduğu zaman el Kur'an naibi fail daima merfudur biliyorsunuz. Merfu'un ve alametu ref'ihi damme burada.
Festemi'u leh. Burada bu f'yi arkadaşlar dediğim gibi aslında keşke bu üniteyi vermeseydi. Biz buna şart cevabının f'si diyeceğiz ama diğer ünite sonrasından gelecek üniteyi gördükten sonra burayı daha iyi anlayacaksınız. Festemi'u burada emir. Dolayısıyla faili de buradaki vav. Lehu da biz diyelim ki le burada zait, hu da isme bitişen mudafın ileyh konumunda. Yani fi mahalli cerrin şeklinde alacağız. Tabi festemi'u lehu cümlesi aslında şart cümlesi oluyor. Buradaki festemi'u. Ama tabi dediğim gibi bu ünitenin konusu değil aslında. Diğer üniteye daha çok uyuyordu. Hikmetü dersiye bakalım. İzâ zehebel hayâ'u hallel belâ'u. Yani İzâ zehebel hayâ'u, haya gittiğinde, giderse ya da gittiğinde ne olur? Hallel belâ'u, bela gelir. Tabi burada iza geldi. Fiili mazilerin önüne geldi bu sefer. Dolayısıyla fiili maziler mebnidir. Herhangi bir değişikliğe de gerek yok. Bela gelir demiş. Yani haya gittiğinde bela gelir demiş. Çok da güzel bir hikmetli söz olmuş yani. Evet. Şimdi tercümelere bakalım ve ünitemizi burada bitirelim. Men hafera hufreten li ahihi vaka'a fiha. Men hafera. Bakın mazi gelmiş bu sefer. Demek ki gayet de mazinin önüne gelebiliyormuş. Ama fiili mazi burada fetha üzerine mebnidir yine de. O yüzden sakın ola <laughs> cezmetmeye kalkışmayın. Aman lütfen diyeyim. Kim kardeşi için kuyu kazarsa, men hafera hufreten, kim kardeşine yani kardeşi için kuyu kazarsa, li ahihi demiş çünkü. Vaka'a fiha, kendisi içine düşer. Vaka'a fiha yani ona düşer anlamda. Kim kardeşi için kuyu kazarsa kendisi içine düşer. İn tetekellem kesiran, çok konuşursan, tuhti kesiran, çok hata yaparsın. İn şart edatı, tetekellem fi'lu şart, tuhti burada cevabı şart. İkisi de fiili muzari olduğu için meczum olmuş, alametleri sükun. Eynema ectemi' ma'a esdikai, arkadaşlarımla nerede buluşursam, nerede toplanırsam, nekra kitaben, kitap okuruz. Yani nerede arkadaşlarımla toplanırsam kitap okuruz biz. Biz kitap okuruz anlamında. Ectemi' burada fi'lü şart, nekra cevabı şart geliyor. Kim kötülük yaparsa kendine zulüm etmiş olur. Şöyle önce şurayı tercüme edeyim. Kim kötülük yaparsa şart cümlem olsun. Sonuçta burada cümle olarak da şart cümlesini getirin. Kim demiş? Men yef'al, cezmettim. Men yef'al su'en, Başka bir kötülük kelimesi anlamında bir şey. Alternatifler olabilir arkadaşlar. Men yef'al su'en. Şimdi cevabı şart gelecek. Kendine zulmetmiş olur. Ne diyeceğiz? Yazlim nefsehu. Kendine zulmetmiş olur. Yazlim nefsehu. Evet. Eski eserleri ziyaret ederseniz, bu birinci cümle, yani birinci taraf diyelim. Sonra çok şey öğrenirsiniz. Cevabı şart olacak. Eski eserleri ziyaret ederseniz, bakın eder iseniz, in alalım. İntezurunun düştüğü, ziyaret ederseniz neyi? İntezuru, eski eserleri, burada sıfat tamlaması gelmiş. Dolayısıyla nasıl alalım? Eski eserleri intezurul âthâral kadîmete, çok şey öğrenirsiniz diyeceğim şimdi. Ne olur? Teteallemu kethiran. Teteallemune demiyorum. Nun düştü. İntezuru el âthârel kadîmete teteallemu kethiran. Her nerede olursanız olun. Afven. Burası şart cümle. Ölüm size yetişecektir. Bu da çok güzel. Eynema. Her nerede demek için eynema daha uygun. Eynema tekunu. Tekunu ne demiyorum bakın, nun düştü. Eynema tekunu. Ölüm size yetişecektir. Yudrikkumul mevte. Yudrikkum el mevte. Yudrikkumul mevte şeklinde okuyoruz. Okunuş kolaylığından malumunuz. Eynema tekunu yudrikkumul mevte şeklinde de güzel bir cümleyle de üniteyi bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Allah muvaffak eylesin.